Hepinize selamlar dostlarım. Odama ve yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Önceki videolarıma göz atan dostlarım biliyordur, işte kulaklık alırken nelere bakmalıyız, klavye alırken nelere bakmalıyız gibi soruların cevaplarını aramıştık. Ufaktan da olsa bunlara bir rehber hazırlamıştım. Şimdi de monitörlere değineceğim. Bu serideki konuğum da GamePower Vivid V seksen yirmi yedi inçlik bir monitör, hemen yanımda görüyorsunuz zaten. Vivid V seksen dışında iki tane daha monitör var GamePower'ın çıkarmış olduğu. Özellikleri bundan birazcık daha farklı. Onu da videonun ilerleyen bölümlerinde bahsedeceğim. GamePower ekibine de videomuza destek oldukları için teşekkürlerimi iletiyorum. Birkaç kategoriye böldüm. Her zamanki gibi bunlardan bahsedeceğim. Oyuncusunuzdur ama belki sizin için önemli değildir ama aslında bakılması gereken taraflardan bir tanesi çözünürlük. Burası bildiğiniz gibi çok değişik bir şey yok. Çözünürlük arttıkça görüntü kalitesi de doğru orantılı olarak yükseliyor. Bu artan çözünürlükle birlikte ve görüntü kalitesiyle birlikte de daha iyi ekran kartlarına ihtiyacımız oluyor tabii ki de. Özellikle hikaye bazlı oyunlarla ilgileniyorsanız belki çözünürlüğü bir tık daha ön plana koyabilirsiniz. Atıyorum monitörüm dört K olsun ama yenileme hızım düşük olsun diyebilirsin. Ama benim olayım yanımda görmüş olduğunuz Valorant gibi rekabetçi oyunlar diyorsanız o zaman çözünürlük bir tık daha geriye gidiyor, tazeleme hızı daha önemli bir hale geliyor. Mesela son zamanların giriş seviyesi veya böyle bir tık üstü diyebileceğimiz ekran kartları bin seksen p'ye göre optimize ediliyor. En iyi deneyimi de bin seksen p çözünürlükte veriyor. bin dört yüz kırk p'de de D L S S, F S R gibi teknolojilerle böyle konsol gibi deneyim sağlayabiliyor size. Ayrıca yine kullanım senaryonuza göre on altıya dokuzun da dışında değişik en boy oranlarına ve çözünürlüklere de bakabilirsiniz. Mesela ben daha önce yine bir GamePower monitörünü incelemiştim. O böyle devasa bir monitördü. otuz ikiye dokuzdu. Hatırlayanlar da vardır aranızda. Bugünkü konuğum olan GamePower Vivid seksen ise bin seksen p çözünürlüğe sahip. bin seksen p günümüzde hala en çok tercih edilen çözünürlüklerden bir tanesi. Burada dediğim gibi sizin de aslında önceliğinizi belirlemeniz lazım. Hatta Steam'in yayınladığı bir liste var arkadaşlar. Bu Şubat ayının listesi, daha aslında çok güncel. Kullanıcıların valla böyle yüzde elli sekiz civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Çok büyük bir oranı hala bin seksen p çözünürlüğü kullanıyor. Çözünürlükle beraber tabii ki de monitörünüzün boyutu önem kazanıyor. Bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Mesela bin dokuz yüz yirmiye bin seksen bir çözünürlüğü bir böyle yirmi bir inçe esnetmek var. Bir de onu böyle kulaklarından tutup otuz dört inçe kadar esnetmek var. Boyut yükseldiğinde çözünürlük aynı kalırsa piksel yoğunluğunuz, yani inç başına düşen piksel sayınız azalacak. Çünkü aynı sayıda pikseli daha geniş bir alana yaydığınız gibi düşünün. Bu da elbette görüntü kalitesinde keskinlikle düşüşe yol açar. Benim tavsiyem yirmi yedi inçten yukarıdaki monitörlerde böyle bin seksen p çözünürlüğün bir tık üstüne çıkmanız gerekiyor. Yani burada yine tamamen sizin aslında biraz da kullanım senaryonuza bağlı. Ama böyle yirmi yedinin üstünde artık böyle iki K'lara falan minimum bakmaya başlamak mantıklı. Hatta zaten video boyunca bahsedeceğim. Rekabetçi oyun oynuyorsan bin seksen p senin için problem değil. Ama görüntü kalitesi senin için ilk öncelikse yirmi yedi inçte bile dört K monitörlere yönelebilirsin. Tabii çözünürlüğün getirileri olduğu gibi götürüleri de var. İş birazcık da burada bütçe meselesine geçiyor arkadaşlar.
Monitörümüzün çözünürlüğü yükseldikçe doğal olarak parası da artıyor, satış fiyatı da artıyor. GamePower Vivid V seksene bakacak olursak yirmi yedi inçlik bir boyut bizi karşılıyor. Ha bir de aklımdayken kavisli ekran mevzusundan da bahsedelim. Bunda yine seveni var, sevmeyeni var. Avantajı var, dezavantajı var. Dediğim gibi tamamen kişisel bir mesele ama ben artılarından eksilerinden bahsedeyim. Öncelikle yan taraflardan şöyle kıvrılarak bu monitörde de zaten o şekilde sizin görüş alanınıza daha çok dahil oluyor monitör. Böylece de oynadığınız oyunun, filmin içine daha çok çekiyor sizi. Özellikle ultra geniş monitörlerde böyle hani gözümüzle kafamızla çok sağa sola dönmemek için kavisli ekranlar daha çok kullanılıyor. Ha bunun eksisi ne olabilir? Şöyle biraz düşününce mesela tasarım işiyle uğraşıyorsundur, düz çizgilerle uğraşıyorsundur. Yaptığın işte öyle bir şey vardır. Mesela bir logo tasarlayacaksın vesaire. Kavisli çizgilerin böyle bir tık daha yamuk gözükmesine sebep olabilir. Yani böyle senin işin tamamen tasarım odaklıysa belki kavisli monitör sana uygun olmayabilir. Aynı şekilde kavisli ekranlar daha fazla alandan böyle ışık alabildiği için de parlama sorunu bir tık daha fazla olabiliyor arkadaşlar. Az önce de bahsettiğim gibi önemli olan nokta sizin birazcık da ne için kullanacağınız. Zaten bir tasarımcıysanız bakmanız gereken başka monitörler var arkadaşlar. Birazcık daha odağı başka. Bu monitörümüzün odağı oyun. Gamepower'ı burada çok tekrar etmeyeyim. Zaten kavisli olduğunu siz de görebiliyorsunuz. Oyunculara hitap ediyor dedim. Bir de oyunculara hitap eden başka noktaları da var. Mesela arka tarafta L E D bir aydınlatması var. Böyle güzel şekilli duruyor. Bence bir oyuncunun hoşuna gidebilecek bir detay. Ha, kullanmak istemiyorsan menüden çok kolay bir şekilde kapatabiliyorsun. İstersen aç kapat. Onların hemen de alt bölümünde hoparlör var arkadaşlar. Dahili hoparlörleri var bu monitörün. Ama monitörler özelinde şunu söylemem gerekiyor. Ben bugüne kadar incelediğim bir monitörde böyle çok deli dehşet, çılgın, hayatınızı kurtaracak bir hoparlöre denk gelmedim arkadaşlar. Monitörün üzerinde bir hoparlör var. Bir şeyler izleyebilirsin, dinleyebilirsin. Ama tabii ki de bir ses sistemiyle vesaireyle bunu karıştırmayın. Bugünün sonunda monitörün üzerindeki ufak hoparlörler. Yani ses çıkıyor gibi düşünün. Bir de alacaksanız iyi bir hoparlörlü monitör istiyorsanız bence bir tık yanlış düşünüyorsunuz. Yani klasik hoparlörü var mı? Var şeklinde arkadaşlar. Bu GamePower için de geçerli. Benim bugüne kadar incelediğim monitörlerin hani yanlış hatırlamıyorsam hepsi böyle. Bir de eğim açıları da sizin için önemli olabilir arkadaşlar. Mesela pivot kullanmak istiyorsunuzdur, yazılımcısınızdır. Pivot özelliği olan, yani bu dikey hale getirebildiğimiz şekilde bir monitör almanız daha önemli sizin. Ya da işte arkaya yatsın, öne yatsın, sağa dönsün, sola dönsün. Bu yine tamamen sizin kullanım senaryonuza göre, monitörden monitöre göre değişebilen bir detay. Bu monitörde neler var arkadaşlar? Belli bir derecede sağa ve sola dönebiliyor. Aynı zamanda yine sizin oturuş pozisyonunuza göre şöyle tamamen yukarı kalkabiliyor ve belli bir derecede şöyle aşağı inebiliyor. Herhangi bir pivot özelliğimiz yok. İlla pivot olarak kullanacağım ben ve bu monitörü istiyorum diyorsanız monitör kolu alabilirsiniz. Monitör kolu da istediğiniz şekilde de getirebilirsiniz. Orada tamamen yine tercih sizin. Şimdi yenileme hızı ve tepkime süresinden de bahsedeyim. Bence birçoğunuz için en önemli detaylardan bir tanesi yenileme süresi, tepkime hızı. Şimdi biz ekran kartımızı güzel alıyoruz. Yüksek F P S alabiliyoruz. Ancak monitörden de o F P S'i almamız lazım. Yani monitörümüzün hertz değeri ne kadar yüksek o kadar iyi aslında. Buradaki hızdan kastım yenileme hızı. Yenileme hızı kabaca ekrana gelen görüntünün ne kadar hızlı bir şekilde yenilendiğini söylüyor bize.
Yani orada altmış hertz ibaresini görüyorsan saniyede altmış kere, yüz kırk dördü görüyorsan da saniyede yüz kırk dört defa olduğunu düşün. Bu görüntü yenileme meselesi. Bana sorarsanız kendi tecrübemle altmış hertz'in üstüne çıktığınız zaman farkı inanılmaz bir şekilde direkt laps diye anlıyorsunuz. Bu monitörde bir acayiplik var diyorsun yani. Yine hikaye ağırlıklı oyunlar oynuyorsanız belki çok fazla kafanıza takacağınız bir şey olmayabilir bu. Ama rekabetçi oyunlarda bu sadece Valorant için değil. Mesela F P S Cyberpunk diyelim. Cyberpunk'ta da yüksek F P S alıyorsunuzdur. Bence o senaryoda da minimum yüz kırk dört hertz'lik bir monitöre ihtiyacınız var. Dediğim gibi altmıştan yüz kırk dörde veya daha üstüne çıktığınız zaman farkı çok net bir şekilde anlıyorsunuz. Oyunlar içinde altın standart nedir dersek bunun içinde mesela yüz kırk dört hertz'in bir tık aşağısı veya bir tık yukarısı, işte yüz yirmi veya yüz altmış beş hertz vesaire gibi diyebiliriz. İşte Valorant, C S G O, ne bileyim C O D vesaire gibi oyunlar oynuyorsanız ve yüz kırk dörtten daha fazla F P S alıyorsanız bilgisayarınıza, o zaman da yüz kırk dördün biraz üzerine çıkmakta bu hertz yenileme hızı meselesinde fayda var. GamePower Vivid V seksene döndüğümüz zaman da yine iki yüz seksen hertz'lik bir tazeleme hızı ki bence oldukça yüksek bir değer, benim için çok çok yeterli arkadaşlar. Lafı burada kesip şu iki monitörden de hemen bahsedeyim. Şimdi video boyunca gördüğünüz monitör iki yüz seksen hertz arkadaşlar. Yani çok yüksek bir tazeleme hızı var ama benim o kadar yüksek bir tazeleme hızına ihtiyacım yok dersen de GamePower'ın aynı seriden iki tane daha monitörü var. Yanında görüyorsunuz bir tanesi Vivid T elli, bir tanesi de Vivid F yirmi arkadaşlar. Ne avantajı var daha düşük tazeleme hızının? Tabii ki de bir avantajı yok ama bütçe açısından elbette daha uygun fiyatlı. Zaten özellikleri nispeten üstünde yazıyor. Hani bu videoda incelediğim monitörden bazı şeylerin hafiften kırpılmış versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Onun dışında işte arkasındaki R G B'si olsun, H D R olsun vesaire yine bu iki monitör için de geçerli. Yani tazeleme hızınız biraz düşüyor. Bu F yirmide bir milisaniye düşüyorsunuz. T ellide yine sıfır nokta, evet yanlış söylemişim, sıfır nokta beş milisaniyedesiniz. Bunlar da böyle bu videonun bonusu olsun. Bu arada çok duyduğum bir soru, ben iki yüz kırk hertz bir monitör alsam ama F P S'im iki yüz kırktan aşağıda olsa ne olur? Şimdi bu şöyle, bazen farkına bile varmayabilirsiniz. Bazı durumlarda da böyle stutter denilen ufak takılmalara denk gelebilirsiniz arkadaşlar ve sinir bozucu olabiliyor bazen rekabetçi oyunlar açısından. Bu durumda da Windows'ta ayarlardan monitörün yenileme hızını değiştirebiliyorsunuz. Hani alabildiğiniz F P S'e doğru gidebilirsiniz orada. Deney yanına birazcık kendiniz kurcalamanız lazım. Veya yine aynı şekilde yüz kırk dört hertz bir monitörüm var ama çok daha fazla F P S alıyorum ben derseniz de bu sefer ekranda yırtılmalarla karşılaşabiliyorsunuz. Burada da imdadımıza koşan işte V-Sync, Adaptive Sync veya Nvidia kartlarına özel olan G-Sync imdadımıza yetişiyor. V-Sync'te F P S monitörün yenileme hızına eşitlenirken zaten onu ayarlardan açıp kapatıyoruz. Adaptive Sync'te ve G-Sync'te monitörle ekran kartı birbirine senkronize bir şekilde çalışarak görüntü oluşturuyor. Böylece yırtılma sorunlarının da önüne geçiliyor.
V-Sync yanında bir tık böyle gecikme getirdiği için daha çok Adaptive Sync veya G-Sync tercih ediliyor. Bizim monitörümüzde de yine Vivid V seksende de Adaptive Sync desteği mevcut. Fakat şöyle bir şey gördüm. Rekabetçi oyunlarda bu ayarın çok fazla aktif edilmemesi gerekiyormuş gibi bir şeyler okudum. Böyle sağlam rekabetçi oyuncu arkadaşlarım da bu konuyu bana bir açıklasınlar, yorumlarda bir anlatsınlar. Bir de monitörlerde olmazsa olmaz işte bir milisaniye, sıfır nokta beş milisaniye gibi tepkime süreleri. Yani bir şeyde gecikme süresi, tepkime süresi vesaire varsa onun düşüğü makbul oluyor arkadaşlar. Ne kadar düşük o kadar iyi. Tepkime süresi deyince mesela hani ben mouse'a tıkladım, monitörde işte iki milisaniye sonra ateş etti gibi düşünmeyin. Tepkime süresi genelde bir pikselin renk değiştirme süresi veya ekranda kalış süresiyle ölçülüyor. Düşük tepkime süresinin avantajı şu: daha az böyle bulanık bir görüntü ve daha akıcı bir deneyim sunması diyebilirim. Burada tabii ki de V seksenden de bahsediyoruz arkadaşlar. sıfır nokta beş milisaniyelik bir gecikme süresi mevcut. Ha ben sıfır nokta beş milisaniye ile bir milisaniye arasındaki farkı anlar mıyım? Herhalde anlasaydım Valorant'ta Demir Elo'da olmazdım. Panel tipine geçelim artık isterseniz. Genel anlamda karşılaştığımız üç tane farklı L E D panel tipi var arkadaşlar. I P S, V A ve T N panel. O L E D de var. Son zamanlarda artık böyle yaygınlaşıyor ama yeterince daha yaygınlaşmadı. Son kullanıcı o kadar O L E D'e yönlenmiyor. Neden? Çünkü hem çok pahalı hem de bu ekran yanığı meselesinden hala sanki millet böyle bir tık tırsıyor gibi geliyor bana. O yüzden şimdi burada O L E D'den bahsetmeyeceğim. Hepsinin kendi içinde avantajları, dezavantajları var. Kısaca sıralarsam I P S içlerinden en iyi renklere sahip panel tipi. Görüş açısı oldukça iyi ama genellikle daha yavaş tepkime süresine sahip ve bir tık daha pahalı. T N ise aralarındaki en hızlı tepkime süresine sahip panel tipi. Ama renkler konusunda diğerine göre bir tık daha zayıf ve görüş açıları da birazcık daha dar. V N panel ise tam böyle orta şekerli, ikisinin arasında bir yerde duruyor gibi desem sanıyorum yanlış olmaz. Hepsinden böyle biraz biraz diyebilirim. Hangisini tercih etmeliyiz derseniz mesela rekabetçi oyun oynuyorsanız ayrı ama renkler sizin için mesela çok önemliyse I P S panele yönlenebilirsiniz. Rekabetçi oyunlar için böyle çıldırıyorsanız, yanıp tutuşuyorsanız, çok fazla vakit harcıyorsanız da V A panel bir tık daha sanki tercih ediliyor gibi. Çünkü artık yenileme hızları açısından da çok geliştiler ve renk tarafında da fena iş çıkarmıyorlar. Gamepower'ın Vivid seksende de yine sıfır nokta beş milisaniye ile birlikte V A panelli bir monitörü görüyoruz burada. Aynı zamanda S R G B renklerinde yüzde yüz yirmi beşini karşılayabiliyor. Bu da bence bayağı bir artı olarak hanesine yazılıyor. Aslında iki dünyanın da böyle iyi yanlarını almış oluyorsunuz gibi düşünün. Hem düşük gecikmemiz var, zaten o konuda bir problem yaşamıyoruz, hem de tatmin edici renklerle karşılaşıyoruz. Aynı zamanda H D R desteği de mevcut yine V seksen monitörümüzün, işte film izlerken, oyun oynarken daha böyle iyileştirilmiş renklerle karşılaşıyoruz. E bu kadar konuştuk, artık bu videonun da sonuna gelme zamanı geldi. Sevgili dostlarım, monitör almayı düşünen arkadaşlarım, sizler için böyle kafanızdaki monitör alırken nelere bakmanız gerektiğine dair böyle ufaktan da olsa bir rehber hazırladığımı düşünüyorum. Hatta GamePower tarafında da V seksenin dışında daha uygun fiyatlı iki tane de monitör elime geçti.
Bütçenize, ihtiyaçlarınıza göre bakabilirsiniz. Açıklamaya linkini attım. Şimdi monitör alırken çok kısaca bir özetleyeceğim. Önce donanıma uygun bir çözünürlük, sonrasında da çözünürlüğe uygun bir boyut seçiyorsun. Tabii monitörü konumlandıracağın yere göre de mesele birazcık değişebiliyor. Ona da dikkat edin. Yani çok yakından bakacaksanız çok büyük bir monitör almak çok mantıklı değil. yirmi yedi inç bence sınırdır orada. Sonra işte kavisli mi olsun, kavissiz mi olsun bunun kararını veriyorsun. Ve oynadığın oyunlara işte donanımına göre yenileme hızına karar veriyorsun. Tepkime hızının da düşük olduğuna emin olduktan sonra panel tipinden bahsetmiştim az önce. Ona da bakabilirsin. Benim tavsiyem böyle ortaya karışık birisiysen eğer V A bir panel alman, ama renkler senin için aşırı önemliyse, özellikle tasarım vesaire işleriyle uğraşıyorsan o zaman I P S panele bakabilirsin. üç aşağı beş yukarıda sanırım özeti budur. Ha bir de monitör eline geldiği zaman ölü piksel çıkmasın diye dua ediyorsun. GamePower Vivid V seksen alırsan bu kısmı atlayabilirsin. Çünkü sıfır ölü piksel garantisi veriyorlar. Yani böyle bir sorunla karşılaşırsan için rahat olsun ki ben şu an üç tane çıkardığım kutudan herhangi bir sorunla karşılaşmadım ama karşılaşsaydım ve bunu satın alan birisi olsaydım gönderiyorsunuz. Bu sorun çözülüyor arkadaşlar. Sıfır ölü piksel garantisi var. O zaman artık videomu kapatabilirim. Söylenecek her şeyi söyledim. Ben de şuradan şöyle biraz poligona gireyim, biraz alıştırma yapayım. Belki Demir Elo'dan artık altına doğru bir yol alırım diyeceğim. Ama önce tabii bu kurguyu bitirmem lazım. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Ve kafanıza takılanları da tabii yorum olarak yazabilirsiniz. Bay bay.